Sevgili izleyenler, hep zam haberi yapıyorum. Şu şu kadar para, bu bu kadar para diye de bugün de patlıcan beş lira. Patlıcan beş lira da mazot kaç lira? kırk lira. Mazot kırk lirayken patlıcanın beş lira olması tüketici için e, tabii ki bir memnuniyet uyandırırken üreticiyi mahvediyor efendim. Şimdi bu üretici seneye hangi şevkle, hangi umutla üretecek bir söyler misiniz bana? Seçimlerden sonra mazota yüzde yüz yirmi altı oranında zam geldi. on dokuz liraydı, kırk liraya dayandı ve daha hala geleceği söyleniyor. Ekonomideki e, delik o kadar büyük ve yama o kadar küçük ki yama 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 o delik bir türlü kapanmıyor. K D V arttı, mazot arttı, Ö T V arttı, doğalgaz arttı, o arttı, bu arttı. Yok, kapanacak gibi değil gerçekten de. Ve üstelik Mehmet Şimşek, Ekonomi Bakanımız açıklama yaptı. iki bin yirmi altıya kadar sabreder misiniz dedi. E be adam, yani bu insanların üç yıl daha yaşayıp yaşamayacakları hakikaten meçhul. Şu anda emekli olup da ay sonunu getirmeye çalışan vatandaş zaten ay boyunca ölüp ölüp diriliyor. Ha iki bin yirmi altıya çıkarsa hakikaten enflasyon düşer, ekonomi düzelirse sizi bulup bir şekilde ellerinizden öpmek istiyorum efendim ama bu delik öyle kolayca kapanacak gibi değil. Ona göre bir yama maalesef mevcut değil.